Bugüne kadar on bir binden fazla konut inşa eden İhlas İnşaat Grubu'ndan İstanbul'a yakışan bir proje daha. Marmara Evleri üç. E beş otoyoluna ve T E M bağlantı yoluna sadece birkaç dakika mesafede ayrıcalıkları yolunuzun üstüne getiriyoruz. Yüzme havuzundan fitness center'a kadar eğlenceyi gündelik hayatınızın vazgeçilmez bir parçası yapıyoruz. Yaşam merkezimizin içerisinde yer alan çarşıyla alışveriş keyfini ayağınıza getiriyoruz. Radye Jeneral Temel ve tünel kalıp sistemiyle son deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edilen Marmara Evleri üçte güvenliği hayatınızın vazgeçilmez bir parçasına dönüştürüyoruz. Ve tüm bunları sahile birkaç dakika mesafede İstanbul'un modern yüzü Beylikdüzü'nde inşa ediyoruz. Ayrıcalıklarla dolu bir hayatı ferah ferah yaşamanız için Marmara Evler üçte sınırlı sayıda daire inşa ediyoruz. kırk yedi bin metrekare arazi üzerinde yedi blokta üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle sadece üç yüz doksan altı daire yer alıyor. Marmara Evleri üçte yeşili ve maviyi yine baş tacı yapıyoruz. yüzde seksen beşi peyzaj alanlarına ayrılan projemizde kapalı otoparklar sayesinde araç trafiğini tamamen yer altına alıyoruz. Böylece hem çocuklarınız güvende hem de araçlarınız koruma altında olacak. Bahçesiyle, göletleriyle, su yollarıyla şehrin ortasında Sayfiyet adında bir mekana hoş geldiniz. İstanbul'un en büyük alışveriş, eğlence ve kültür merkezlerine kolaylıkla ulaşmanın keyfine varmak. Canınız ne zaman isterse sahile inip biraz yürüyüş yapmak. E beş ve T E M otoyollarından direkt evinize ulaşmanın ayrıcalığını yaşamak. Hepsi Marmara Evleri üçte buluştu. Söz konusu kalite ve konfor olduğunda evinizin her köşesi birbiriyle yarışıyor. Mutfağınızdaki ankastre eşyalardan, banyonuzdaki vitrifiyelere, kapılardan parkelere kadar kullanılan tüm malzemeler lider markaların imzasıyla Marmara Evleri üçü taçlandırıyor. Yeni evinizde tüm boş vakitleriniz keyifle dolacak. Kapalı yüzme havuzu, fitness center, bay bayan ayrı seanslı sauna, oyun sahaları, koşu ve yürüyüş parkurları. Marmara Evleri üçte herkesin keyfine göre bir eğlence var. Birbirinden şık mağazalar, kafeler, restoranlar. Hepsi evinizin altında. Site girişinde yer alan butik çarşısıyla temel ihtiyaçlarınız için evden dışarı çıkmanıza artık hiç gerek yok.
yedi yirmi dört kontrollü araç ve yaya giriş çıkışı, uzman güvenlik personelleri, kapalı devre güvenlik kamerası sistemi, her dairede görüntülü interkom sistemi, yangın ve duman alarmı. Marmara Evleri üçte, konforunuzda, huzurunuzda, bizim güvencemizde. Bu markaya güvenenlerin yüzünden bu tebessüm hiç eksik olmadı. Hep kazandılar, hep hayata gülümseyerek baktılar. Şimdi sıra sizde. Yeni eviniz karşınızda. Marmara Evleri üç.